Futbol sahada oynanan bir oyun ve saha neticesinde elde edilen başarı lig sonundaki tabloya yansıyor. Dolayısıyla bu tablo baz alınmalı. Yani bir takım düşünün, bir sene boyunca mücadelesini vermiş, bir tam sezon boyunca mücadelesini vermiş ligde. Puanlarını belli bir noktaya kadar getirmiş. En yakın rakibi de aynı puanda. Birbirlerine olan maçlarda üstünlük sağlayamamışlar. Dolayısıyla ikisi arasında bir avaraj üstünlüğü yok. O zaman bakabileceğiniz, evet, o zaman bakabileceğiniz tek şey daha çok gol farkına sahip olan takımı baz almaktır.
1-1 sonuçlandı bu iki karşılaşma.
Burada da 4 artı avarajla Malatyaspor, 44 Malatyaspor'un bir avantajı var. Zaten bugün şu anda internet sitesine girdiğinizde Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu husustan dolayı birinci sırada 44 Malatyaspor'a yer veriliyor. Ama ne yazık ki bizim Futbol Federasyonumuzun talimatları, düzenlemeleri vesaire statüleri arasında öyle bir uyumsuzluk var ki zaman zaman çok garip ve sıkıntı doğuran meselelere sebep verebiliyor. Bizim şu anda 44 Malatyaspor olayımızda yaşadığımızda böyle bir durum. Şimdi biz ne yapacağız? Yönetim benimle irtibata geçti.
Evet.
Sağ olsunlar bizimle çalışmayı talep ettiler. Biz de değerlendirdik. Dosyanın görülebilir, bizim dahil olabileceğimiz hakkaniyet çerçevesinde bir tavır takınılması gereken bir dosya olduğu kanısına vardık ve yönetimle mutabık kalarak girişimlerimize başladık. Şimdi şu anda pazartesi günü ilan edilmiş olan bir lig şampiyonları listesi var. Bu listeye göre 44 Malatyaspor değil, onun rakibi söz konusu grubun şampiyonu olarak ilan edilmiş.
Payas Belediyespor olarak gösterildi.
Biz buna, evet Hatay'ın Payas takımı. Biz buna itiraz edeceğiz. Ve diyeceğiz ki burada bir yanlışlık var. Burada bir hukuka aykırılık var. Burada bir hakkaniyete, adalet duygusunu rencide eden bir durum var. Bunun düzeltilmesi lazım diyeceğiz. Bunu Futbol Federasyonu'nun yargı kurullarından isteyeceğiz. Çünkü spor yargısı, spor hukuku kendine özgü, kendine has özel bir alandır. Beni tanıdıysanız eğer prensip olarak davalarla ilgili yüzde veren veyahut da belirli bir oran belirten bir avukat olmadım hiçbir zaman. Ama şunu söyleyeyim, inanmadığım ve hak olduğunu düşünmediğim hiçbir dosyanın da Allah'a şükür bu zamana kadar içerisine girmedim. Dolayısıyla ben burada 44 Malatyaspor'un haklı ve adil bir talep peşinde koştuğunu düşünüyorum.